Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili terazi burcu için ve yükselen terazi burcu olanlar için tarot açılımı yapacağız. Ben hemen destemi karıştırarak başlayacağım. Ee, önemli olan burada niyetlenmeniz, aşk hayatınıza, para durumunuza, eğitiminize, kariyerinize. Bunların hepsine niyetlenin, merak ettiğiniz şeyleri düşünün. Sanki karşımda e, özel bakım yaptığım bir danışanım varmış gibi elimden geldiği kadar detaylı bir açılım yapacağım sizlere. Bakalım kartlarımızın mesajları sizler için neler olacak. Şöyle ilk kartlarımızı açarak başlayalım. İlk önce bize genel mesajlar versin. Fazlasıyla kafa karışıklığı yaşadığınızı görüyorum arkadaşlar. Çünkü e, yani yol bulamama gibi bir durum var. Duygusal olarak e, içinizin karma karışık olduğunu görüyorum. E, sanki yani sizin için hayırlı olanın ne olduğunun bir türlü farkına varamıyorsunuz bugünlerde. Ama şöyle bir durum var. Fark etmeseniz de burada gördüğünüz gibi bazen sırtınızı güneşe dönüyorsunuz. Bakın kılıç üçlüsü geldi. Aslında her şey çok güzel gidebilecekken burada bir problem yaşanıyor ve siz güneşe arkanızı dönüyorsunuz. Daha yüksek zaferler elde edebilecekken, daha çok mutlu olabilecekken e, sizin yaptığınız şey aslında o mutluluktan birazcık kaçmak oluyor. Buna birazcık dikkat etmeniz lazım. Yani benim size tavsiyem. E, bunun dışında yani bu durum maddi konularda da böyle, duygusal konularda da böyle, ilişki konularında da böyle. Yani genel olarak bu önümüzdeki iki haftaya bunlar hakim olacak. Bunun size haberini vermiş olayım. Şimdi daha detaylı bir şekilde bakabiliriz. Ee, şimdi para durumunuzla ilerleyelim. Maddi anlamda sizleri neler bekliyor diye bakalım bir. Maddi anlamda e, yine aynı şekilde bir kafa karışıklığı mevcut ama sonrasında çözebileceğiniz şeyler duruyor. Bu sadece kafa karışıklığı değildir tabii ki. E, para durumunuzda bir ufak tefek karışıklık olmuş olabilir. E, paranızın size geç ulaşması olabilir veya bu önümüzdeki iki haftanın birazcık bereketsiz bir şekilde başlayıp daha sonradan düzelmesi gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Her ne şekilde olursa olsun sonuç olarak iyi olacaksınız. Yani belki haftanın girişini böyle yaparsınız arkadaşlar. Ondan sonrası sizin için gayet güzel şekilde devam edecek. Yolunuz açık. E, maddi anlamda bir ortaklık düşünüyorsanız bu durumda hayırlı görünüyor ama herkes yerini bilmeli. Herkes e, nasıl diyeyim, e, bir ortaklık yaptınız diyelim. Karşı taraflı olan arkadaşlık ilişkiniz sizin iş hayatınıza yansımasın. Aman kırılır, aman üzülür, bu şekilde ilerlemeyin. Yani net olmanız gerekli. Ee, herkes yerini bilmeli, yani siz de yerinizi bilin, o da yerini bilsin ve iş ilişkisi çerçevesinde devam edin iş hayatınızdaki o ilişkinize. Benim size tavsiyem bu bu konuda. Onun dışında ortaklık yapmayan arkadaşlar için söyleyebileceğim şey de e, genel anlamda kendinizin bir üst seviyesine çıkacağınızı görüyorum arkadaşlar. E, bu da demektir ki maddi anlamda daha büyük bir berekete ulaşacağınızı gösteriyor kartlarımız. Devam edelim toplayıp. Eğitim veya kariyer hayatınıza odaklanıyorum arkadaşlar. Eğitim veya kariyer hayatınızda aslında birazcık bir yıpranma söz konusu. Biraz yorulmuş olabilirsiniz, bıkmış olabilirsiniz. Ee, birazcık nasıl diyeyim, hani işler yolunda gitmeyecek gibi görünüyor olabilir size. Ve işleri nasıl yoluna koyacağınızla alakalı bazen fikirleriniz e, bitiyor olabilir. Nasıl ilerleyeceğim diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama e, elinizden geldiği kadar sakin kalmaya çalışın. Çünkü battığınız noktadan bile çıkacaksınız. Kendinizi bu noktada başarısız hissetmenize gerek yok. Eğitim hayatınızda veya kariyer hayatınızda bir şeyler bazen kötüye gidiyor diye hep kötü gidecek anlamına gelmiyor. Ee, o yüzden kendinizi toparlayın bu konuda, yani size tavsiye. Bakalım aşk hayatında neler bekliyor sevgili Terazi burcunu. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var ki e, birazcık e, aşk hayatında yanlış yönlere gitmiş olabilirsiniz. Birazcık e, bir şeylerden uzaklaşmakta zorlanmış olabilirsiniz. Ama e, bazen yol çok bellidir. Sadece o yoldan gitmeniz gerekir. Ama siz o yolu şu anda görmüyorsunuz. E, birazcık daha kendi hayatınıza dışarıdan bir gözle bakarak aslında aşk hayatınızda yolunuzu bulmaya çalışmalısınız. İnsanların verdiği fikirler değil, e, et, bir şeylerin etkisinde kalmak değil, iş hayatınızın etkisinde belki ya da ailenizin etkisinde, hepinizde farklı şeyler olabilir. Ama sonuçta bunu siz yaşıyorsunuz ve e, o toksiklik içerisinde olmaktan ziyade, o mutsuzluk içerisinde olmaktan ziyade mutlu yolu görebilmeniz gerekli arkadaşlar. Ee, bu da demektir ki eğer ilişkiniz varsa aslında sizin için güzel olan yolu göremeyip o kötü olan yoldan ilerliyorsunuz ve e, bu noktada ilişkinize yararınız olmuyor demektir. Aslında daha iyi gidebilecek bir yol varken e, siz kötü ve e, biraz çaresiz olan yolu seçiyorsunuz bazen fark etmeden de olsa. Çünkü diğerini göremiyorsunuz. Bu noktada e, size tavsiyem dediğim gibi ilişkinize birazcık objektif bakın. İlişkisi olmayanlar için de size tavsiyem arkadaşlar, e, bazen görmeniz gerekeni göremiyor olabilirsiniz. O yüzden sizler de birazcık gözlerinizi açın. Hoşlandığınız birisi varsa bir adım gelsin diye bekliyorsanız, e, kadın olan tarafsanız evet gelebilir ama erkek olan tarafsanız sizin adım atmanız gerekli artık bir şeyleri yapmak için. E, bunu cinsiyetçilikten dolayı böyle söylemiyorum. Kartlarda çıkan bu, onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Böyle toplayalım kartlarımızı. Son üç tane kart seçeceğim. Sizlere mesaj olsun. Merak ettiğiniz şeyleri düşünün. Soru sorabilirsiniz. Ee, şöyle arkadaşlar, bazen yeni yollara başlamak gerekiyor. Bazen geçmişi iyiyse de kötüyse de bırakmak gerekiyor. Çünkü cesaret edemediğimizde aslında dağların arkasında kalan güzellikleri de kaçırıyoruz. Tabii ki her zaman iyi şeyler yaşayacaksınız demiyorum. Niyetlendiğiniz şey her neyse. Ee, ama artık bir niyetlenip bir ilerlemek gerekli. Bir adım atmak gerekli. Size tavsiyem yani bu konuda. Ee, böyle arkadaşlar. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Özel olarak fal baktırmak için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.